Yüklenen Türk Kadınları Kültür Derneği'ne ve bu salonda en güzel şartlarda diyebileceğim ses düzeniyle, oturma şartlarıyla ve ikram düzeniyle gerçekleşmesini sağlayan Teknik Üniversitesi Makine Bölümü Dekanlığı'na çok teşekkür ederim. Sempozyumuna katılanlar adına ve tertip edenler adına çok teşekkürler. Şimdi kendi konuşmamda huzurunuza sunmak istediğim şu başlık altında birkaç sayfayı arz edeceğim. Tevhid bilgisinden imana. Bu başlık altında İbn Arabi'nin eserlerinin, özellikle Fususu'l-Hikem ve Şerh'inin okuyanlar üzerindeki tesir ve izlenimlerinden bazılarını dile getirmek istiyorum. Genellikle büyük sufilerin eserleri okunurken okuyucu adeta ruhunun derinliklerinden tarif edemeyeceği bir manaya doğru cezbedildiğini, sürüklendiğini hisseder. Okuyucu elbette daha önce de daha önce de dinden, Allah ve peygamberden bahseden başka kitaplar okumuştur. Fakat büyük sufilerin eserlerini okurken çok farklı duygulara kapıldığının farkındadır. Bu farkın okuduğu kitapta anlatılanların akli yani rasyonel ve nazari yani spekülatif olmayıp yaşanmış, müşahede edilmiş, keşif yoluyla elde edilmiş ve ilham suretinde sufilerin kalbine gönderilmiş, ilahi söyleyiş ve bilgi olmasından ileri geldiğini gün geçtikçe daha iyi anlayacaktır. Bu tür eserlerin okuyucusu, iman ettiği değerleri bir gayb konusu olarak meçhul şeyler gibi değil, hiç şüphe ihtimali taşımayan şehadet, müşahede ve yakin yani kesin bilgi vasfını taşıyan gerçekler olarak görmeye başlar. Bu duygunun sürükleyici tesiri altında bazı okuyucuların akli şüpheler, kuruntu ve vesveseler içine düşmeksizin kalbi bir tasdik içinde yazılanları okudukça sürükleniş ve cezbedilişi daha da artar. Bir kısım okuyucuların ise tamamen farklı veya zıt duygu ve düşüncelere kapıldıkları da elbette doğrudur. Bu da istidat ve kabiliyetler farklı olduğu için gayet tabiidir.
Bizim burada üzerinde durmak istediğimiz özellikle İbn Arabi'nin Fususu'l-Hikem ve şerhini benimseyerek okuyan kimsenin duygu ve düşünceleridir. İbn Arabi'nin bu eseri bilindiği üzere Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dahil bazı peygamberlerin mazhar olduğu hikmetleri konu edinmekte ve her bir peygambere ait hikmeti Kur'an-ı Kerim ayetleri ışığında çok yüksek bir ilim ve marifetle açıklamaktadır. Kitabın konusu peygamberlere olmakla beraber ilgili ayet, hadis ve hadis-i kutsilerin delalet ettiği anlam ve işaretler incelenirken birçok konuya temas edilmektedir. Okuyucu bu eserde Allah, peygamber, kitap ve diğer iman konusu olan hususların ele alındığını fakat çok farklı bir anlatım karşısında olduğunu eserin daha ilk satırlarında görecektir. Bundan dolayı hiçbir şey anlamadığını kendi kendine veya soran olursa soran kimseye itiraf edebilir veya bir başka okuyucu anladığını zannettiği birkaç cümleden dolayı şiddetle muhalefet edebilir. Ama bir şey anladığını hisseden, daha doğrusu eserin ana fikrine kapılarak ne anladığını dile getirmekten aciz kalıp bir şaşkınlık, hayret içine düşen kimseler de vardır. İşte bunlar kendilerini birdenbire o güne kadar hiç duymadıkları bir tevhid bilgisi ummanı karşısında veya içinde buluvermişlerdir. Eğer daha önceden mümin iseler, daha önce ikrar ve tasdik ettikleri, inandıkları ve iman getirdikleri hususları bir daha canı gönülden ikrar ve tasdik edeceklerdir. Daha önce mümin değil fakat imana istidatlı iseler, daha önceleri hiç ilgilenmeksizin veya fazlaca düşünmeksizin takındıkları inkar tavrının sadece kendi zihin ve kalplerinde peyda ettikleri mevhum ve suni varsayımların ret ve inkarından ibaret olduğunu, iman ve inanç konularının aslında birer hakikat olduğunu, kalp ve akıl gözleriyle görmeye başladıklarını hissedeceklerdir. İlk insanlardan günümüze iman esaslarını kalpleriyle tasdik edip dilleriyle ifade edenler olduğu gibi, kalpleri mühürlü olanlar da elbet duyu ve akıllarıyla inkar etmiş ve dilleriyle de inkarlarını her devirde çeşitli biçimlerde ifade etmişlerdir. Son birkaç asır içinde bu tür görüşler hümanizm, materyalizm, naturalizm, pozitivizm, siyentizm yani bilimselcilik, nihilizm, egzistansiyalizm, sekülerizm ve benzeri felsefi sistemler, edebi ve siyasi akımlar içinde dile getirilmiştir.
Bu ifadelerde modern çağların eski devirlerde, devirlere nispetle farkının sadece nüanslardan ve ifade imkanlarının artması dolayısıyla ortaya çıkan söz ve yazı kalabalığından ibaret olduğunu söylemek mümkündür. Bu tür görüşlerin genel atmosferi içinde yetişen fakat imana kabiliyet olan kimseler İbn Arabi gibi sözleri ilim, müşahede, keşif, ilham, akıl ve hal ile desteklenmiş sufi ve velilerin kitaplarını okuduklarında çok sağlam delillere dayandığını sandıkları kendi ret ve inkarlarının birer kuruntu ve hayalden ibaret olduğunu şaşkınlıkla görüverecekler ve kendi kendilerine ben bilmez imişim demeye başlayacaklardır. İşte iman ehli olmaya istidatlı olan okuyucuya bilmediğini itiraf ettiren bu zatların eserlerinde, özellikle İbn Arabi'nin Füsus-ül Hikem'inde bütün nüanslarıyla işledip, inceleyip işlediği tevhiddir. Okuyucu muazzam bir tevhid bilgisi olarak gördüğü bu ilim ve marifetle karşı karşıya kalınca daha önceden inanıyorsa imanını yenileyip ben bilmiyormuşum meğer diyerek önünde büyük bir tevhid kapısının açıldığını o da şaşkınlık ve hayretle görmeye başlayacaktır. Bu tevhid ilmi sadece şeksiz ve şüphesiz olarak Allah'a inanmaya davet etmemekte, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna, kaza ve kaderin var olduğuna ve diğer iman konularına da inanmaya davet etmekte olduğunu ve bütün bu hususların birer gerçek ve hakikat olduğunu kalp gözlerinin önüne sermektedir. Böylece bütün iman konuları bu tevhid ilmi sayesinde adeta okuyucunun gözünde gaybi olmaktan çıkıp şuhudi olmuş, birer şüpheli meçhul olmaktan çıkmış ve kalben varlıkları tasdik edilen birer hakikat olmuşlardır. İbn Arabi'nin Füsus-ül Hikem'inde hangi konu işlenmiş olursa olsun, tevhid ana konu olarak okuyucunun kalp ve akıl gözünün önündedir. İnsanoğlu beş duyu ve aklının kendisine verdiği çeşitli izlenim ve bilgiler sayesinde kendisini ve çevresini, yani mevcudatı yegane gerçek varlık olarak algılamış ve sadece kalbiyle bir gayb ve meçhul olarak Allah'a iman etmişken, Satırları arasında kaybolduğu tevhid ilminin kendisine verdiği bilgi ona hakkın tek ve sonsuz gerçek olduğunu göstermiş, İnsan denilen beşerin ve içinde yaşadığı mahlukat aleminin bir hayalden, bir gölgeden ibaret olduğunu şaşkınlık ve hayretle anlamaya ve kavramaya başlamıştır. Fususu'l-Hikem'deki anlatım aslında ayetlerin yorumlanmasıdır. Zaten böyle de olması gerekmektedir. Elbette Cenab-ı Hak kendini mahlukatından daha iyi bilir ve bildirir ve yaratılmış olan yaratıcısını künhiyle, bütün hakikatiyle bilemez ve bildiremez. Öyleyse Hakk'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim ayetleri ve Allah'tan haber getiren ve elçi olan peygamber, Hak katında en doğruyu, Hak hakkında en doğru bilgiyi verecektir. Ancak İbn Arabi şu inceliğe de dikkat çeker. Kur'an ayetleri ve peygamberler Cenab-ı Hak hakkında bir söz söyledikleri vakit genel olarak ilk bakışta anlaşılan bir mana ve sonra da özel olarak seçkinler tarafından anlaşılan ikinci ve başka bir manayı ihtiva edecek şekilde söz söylemişlerdir. Bu demek olur ki Kur'an-ı Kerim bütünüyle bir mucizedir. Cenab-ı Hak'tan söz eden ayetlerin her birinin ihtiva ettiği çeşitli manalar hem hak hakkında marifetimizi umumi anlayıştan hususi anlayışa, ikinci ve daha başka anlamlara geçirmekte, diğer taraftan da bir ayetteki bu birbirinden farklı anlamlar Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğunu gözler önüne seren birer delil olmaktadır. Eserde Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar her peygamberdeki hikmet Kur'an-ı Kerim ayetleriyle ortaya konulurken, okuyucu bir yandan genel olarak peygamberlere, diğer taraftan kendisinden söz edilen her bir peygambere ayrı ayrı imanını tazelemekte ve Resulü Ekrem'i hakikati Muhammediyesiyle yaratılmışların ilki ve yaratılış sebebi ve peygamberlerin mührü olarak tasdik etmektedir. Satırlar boyunca Hazreti Peygamber'in yaratılış ve marifetinin diğer peygamberlerden üstün olduğunu, füsusun istisna ve müstesna üslubu içinde öğrenmek, ona ayrı bir iman zevki vermekte ve yeni bir şevkle onun, Resul'ün risaletine canı gönülden tekrar inanmaktadır.
Onun ümmeti olmanın büyük bir saadet olduğunu da yine bu satırlar arasında öğrenecektir. İman esaslarından biri olan ama daima insan zihnini kurcalaya gelen kaza ve kaderin bir gerçek olduğu kadar bir sır olduğunu, kaza ve kadere inananların niçin inandığını ve inanmayanların niçin inanmadığını satırların akışı içinde kalbinin derinliklerinde sezmek ve insana ait her iş ve fiilde sorumluluğun yine insana ait olduğunu öğrenmek ve inanmak okuyucu için ne büyük nimettir. Allah'a iman ve tevhid ilmi karşısında niçin inanan, inanan insanlar farklı düşünce ve kanaatlere sahiptir? Okuyucu Fususu'l-Hikem'in ifadeleri içinde Cenab-ı Hakk'ın akılları birbirinden farklı yarattığını, iki varlığı aynı, iki varlığa aynı şekilde ve bir varlığa da iki defa üst üste aynı tecellide bulunmadığını, tecellide yaratışta tekrar olmadığını öğrendikten sonra insanların Cenab-ı Hak hakkında tasavvur ve zanlarının birbirinden farklı olduğu, yani her bir müminin kendi zannınca bir hakka inandığı, yani ilahı mutekatlarının farklı olmasının tabii olduğu, sonsuz olan hakkı sınırlı olan akıl ve kalplerin ihata edemeyeceği düşüncesine ulaşacak ve hakka imanını tekrar tekrar yenileyecektir. İbn Arabi'nin ayet ve hadislerin ışığında ortaya koyduğu yorumlardan bu bilgileri elde eden okuyucu daha yüksek bir imana ve daha yüksek bir irfana yükselmenin prensiplerini de görecektir. Adem Aleyhisselam ümmetinden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine kadar daima tenzih ve teşbih uçlarından birine doğru kayan Allah'a iman konusunun Muhammedi irfan ile nasıl aynı ayette hem tenzih hem de teşbihin ifade edilip tenzih ve teşbih arasının birleştirildiğini ama yine de insanoğlunun bu iki tavır arasında dolaşıp durduğunu öğrenecektir. Tenzih ve teşbih arasını, arasının birleştirildiğini, tenzihte teşbihin ve teşbihte tenzihin ayetlerde nasıl mucizevi bir şekilde formüle edildiğini hayretle görecektir.
Okuyucunun hissesine düşen edindiği bu tevhid bilgisinden eğer kendisinde böyle bir imana kabiliyet varsa iman ve tasdik ederek şükredecektir. Eğer önüne serilen bu engin tevhid bilgisinden sadece bir kısmını tercih ve tasdik ediyorsa, insaflı davranarak kendi kabiliyet ve gücünün ancak tenzih ve teşbihten birine yettiğini kabul ve itiraf edecektir. Aczini itiraf etmeyenler ise kendi inancının yani mutekadinin üstünlüğünü ileri sürmekle ancak bir ilahı mutekat mümini olduğunun farkında bile olmayacaktır. Fususu'l-Hikem okuyucusu için bu kitap öncelikle Allah hakkında, sonra da peygamberler ve Peygamber Efendimiz hakkında çok yüksek marifeti ihtiva etmektedir. Bir şerhle birlikte okunması gerekmektedir. Çünkü her kelimesi ve cümlesi açıklanmadan anlaşılmayacak derecede kapalıdır. Peygamberimiz için şöyle denmektedir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine en vazıh, en açık olan delildir. Zira alemden her bir cüz, parça kendisinin aslı olan Rabbına delildir. Böylece okuyucu Resulullah'ın üstünlüğünü Allah'a delil olması açısından da öğrenmiş olmaktadır. İman konularında, özellikle de Allah'a iman konusunda aklı yeterli değildir. Akıl yeterli değildir. Çünkü akıl takyittir. Yani akıl demek sınırlamak, kayıtlamak ve bir bağ ve şart ile bağlamak demektir. Zira akıl için bir sınır vardır. Akıl tek başına hareket ettiği vakit onun Allah Teala'ya marifeti teşbih üzere değil, tenzih üzere olur. Ve Allah Teala ona, yani kuluna marifeti tecelli ile verdiği vakit onun Allah hakkındaki marifeti kamil, tam olur. Binaenaleyh tenzih mevziinde hakiki tenzih ile tenzih eder. Resmi, şekli tenzih ile değil. Ve teşbih mevziinde de teşbih-i şuhudi ve keşfi, yani müşahede ve keşfe dayanan bir teşbih ile teşbih eder. İşte nazari ve akli bir bilgiden değil, tecelliden hasıl olan müşahede ve keşfe dayanan marifetten, yani Allah Teala'nın, Allah Teala hakkında okuyucunun kalp gözü önüne serilen ilahi bilginin satırlara yansımış ifadelerinden bazıları.
Hak Teala zahir olan ve halk yani mahlukat denilen şeyin aynı yani hakikati ve batınıdır. Göz onun gayrine nazar etmez. Yani göz ondan başkasına bakmaz. Ve hüküm onun gayri üzerine vaki olmaz. Yani herhangi bir hüküm ondan başkasının hakkında gerçekleşmez. Böyle olunca biz onun içiniz ve onun iki elinde onunlayız ve her bir hal içinde onun indindeyiz. İmdi hak, mahlukat yani yaratılmış ve sonradan var edilmiş denilen her şeyde sari, sereyan edicidir. O her şahitten şahit ve her müşahede edilenden meşhuttur. Müşahede edilendir, görülendir. Büyükte ve küçükte, meseleleri bilende ve bilmeyende Allah'ın hüviyeti ve varlığı, Allah hüviyeti ve varlığı ile zahirdir. Tecelli edici ve aşikardır. Her şeyde fark gözetmeksizin tecelli eder. Ve alemin suretinden Hakk'ın zevali yani yok olması asla mümkün değildir. Böyle olunca alemin suretlerinin hepsi Hakk'ın lisanları yani dilleri olup sena ile Hakk'ı övücüdür. İmdi Hak bu yüzden halktır yani yaratılmışlardır. İbret alınız. O veç ile, o sebepten de, o yüzden de halk değildir. Tezekkür edin, hatırlayıp düşünün. Hak'tan başka olan her şey veya alem diye adlandırılan şey, Hak'ka nispetle şahsın zilli gölgesi gibidir. Muhakkak kainat hayaldir. O da hakikatte haktır. Ve bunu anlayan kimse yolun sırlarını elde etmiştir. Hakkın varlığına nispetle bir hayal ve gölge durumunda olan şu içinde yaşadığımız kainatta mütecelli yani tecelli eden haktır. Ve kendisine tecelli, hakkın tecelli ettiği mazhar da yine haktır. Böyle olunca hak evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Binaenaleyh o zahir olan şeyin hakikatidir. Ve o zuhur halinde batın, gizli ve iç olan şeyin hakikatıdır. Ve vücutta onu gören onun gayri, yani Cenab-ı Hakk'ın gayri yoktur. Ve vücutta ondan, yani kendisinden batın, gizli iç olduğu kimse yoktur.
O nefsine, kendine zahirdir, aşikardır ve ondan kendisinden batındır. Hasılı Hak Teala Hazretleri her şeyi kuşatmıştır ve sonsuzdur. Ayet-i kerime ile Allah her şeyi kuşatmıştır. Bu zikrettiğimiz görüş ve yorumların kitapta baştan sona ayet ve hadislerden hareketle gözler önüne serilmesi, Hakk'ın birliğine inanan insanın gönlüne muazzam bir tevhid bilgisi olarak görünmekte, daha önce kalbinde iman katresi olan kabiliyetli bir okuyucu, bu katrenin coşup taştığını hissetmektedir. Allah'a gaybi olan imanı, keşif ve vücud ehlinin sunduğu bu marifet unvanı karşısında şuhuda, müşahedeye dayanan bir imana dönüşmek temennisiyle tazelenmektedir. Her şeyi kuşatan, her yerde hazır ve nazır bir varlığın gönül gözüyle şahidi olmak için okuyucu, istidat ve kabiliyetinin olmasını dilemekten başka ne yapabilir ki? Fuzuli'nin olsa istidadı arif, kabili idraki vahiy, emri hak irsaline her zerredir bir Cebrail, yani arifin vahyi algılayıp kabul edecek bir kabiliyeti olsa, Cenab-ı Hakk'ın kendi emrini ona göndermekte her bir zerrenin bir Cebrail olduğunu görecektir. Beytinde anlatılanın, füsusta anlatılanlardan bir mananın Türkçe'de şiirleştirilmiş olduğunun farkına varacaktır. Her satırı tevhidin bir yönünü açıklayan bu yüksek bilgi ve marifet karşısında okuyucu imanını yenileyip keşif ve müşahede ile marifet tecellilerine mazhar olmak temennisiyle Mevlevi ayinlerinde bestelenmiş olarak da okunan şu dörtlüğü tekrar tekrar mırıldanmaktan kendisini alamaz. Ben bilmez idim, gizli ayan hep sen imişsin. Tenlerde ve canlarda nihan hep sen imişsin. Senden bu cihan içre nişan ister idim ben. Ahir şunu bildim ki cihan hep sen imişsin. Teşekkür ederim.